Tuttuğumuz takım ya da oy verdiğimiz, tuttuğumuz parti, vakfımız, derneğimiz, tarikatımız, seyrettiğimiz diziler, bütün buradaki oyuncular, liderler, kişiler, şahıslar, bunları tanıyoruz. Bunları biliyoruz. Onların özel hayatlarına varıncaya kadar tüm detayları da biliyoruz. Ama bizim imanımız olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bu saydıklarım kadar detaylı biliyor muyuz? Resulullah'ı bu kadar detaylı tanıyor muyuz? Resulullah'ın özel hayatını bu saydıklarımız kadar bilebiliyor muyuz? Oysa Resulullah bizim imanımız. Ona inanmayan cennete giremeyecek. Ona inanmayan Müslüman olamayacak. O halde madem bu kadar önemli bir konu, Resulullah'ı tanımak bizim olmazsa olmazımızdır. Resulullah'ı bilmek, ahlakını bilmek, edebini, terbiyesini bilmek, gece gündüz yaşayışını bilmek, ibadetini, zikrini, fikrini, şükrünü bilmek bizim olmazsa olmazımızdır.